Merhaba arkadaşlar. Bugün Ozmo'lara çok iyi davranacağım. İyi davranırsam belki bana kukuli kızı verirler. Ee, canım Ozmocuklarım, hanginizi açayım? Şu ortadakini açayım ben. Hangisiymiş bu? Şakacı. Evet. Şakacıdan güzel bir şeyler bekliyorum. Kötü bir şey de çıkarırsan gerçekten kızmayacağım. Bugün hep güleceğim sana. Evet. Hemen yapıyoruz ve açıyoruz. Aa, kızmayacağım. Gerçekten. Söz verdim çünkü. Oysa ki yani kızmam gereken bir şey ama ı-ı, kızmayacağım. Ben e, şeker gibi biriyim aslında. Hiç kızmam. Ama beni sinirlendiriyorlar ama kızmayacağıma söz vermiştim. Böyle bir kahraman hayvan çıkmıştı. Ve buna ben bana güç gösterisi yapma demiştim aslında. Bana puzzle'larını falan gösterme demiştim. Çünkü artık kahramanım sen değilsin demiştim ama yine de benden vazgeçememiş. Ama kızmayacağım.